Anacığım.
Oy sesine kurban oldum. Oy anasının paşası oy. Ah benim, ah benim bir tane.
Ana tamam yeter. Yeter sanki gurbetten geldim. Tamam.
Oh.
Hadi otur.
Ah be oğlum. Gurbet dediğin ne ki? Tamam telefon edip durdun ama. Gözlerim gördü mü seni? Kollarım böyle sardı mı? Anacığım bu kokunu duydu mu seni, duydu mu? Al sana gurbet işte.
Ya kız yeter yeter. İyice arabeske bağladın tamam. Tamam. Anlat. Nasıl kırdın ayağını?
Motor çarptı kaçtı.
Ne diyorsun sen ya? Aldım plakasını yakalayayım o şerefsizi.
Yok yok alamadım. Sağ olsun bir kız yolda buldu getirdi beni.
Hı. İyi sağ olsun, sağ olsun.
Amin amin. Kızcağızın da işe ihtiyacı varmış. Nizam Bey de işte ben iyileşene kadar işe aldı gariban. Öyle. Oy. Oy anasının güzeli gel bir daha sarılayım sana. Anne.
Çerezlerden bol koyayım mı televizyonculuğa kalabalık gelecek. Hüma. Halam sen de şu Kütahya'dan gelen gelincik şurubundan çıkar oradan değil mi?
Tamam anacığım.
Kolay gelsin hanımlar.
Sağ ol abim.
Cano kız. Bir şey konuşacağım diyordun. Bir kahve yap gel de konuşalım hadi.
Olur beyim.
Kolay gelsin.
Sen nasılsın esas? Nerede karnını doyuruyorsun, nerede yatıyorsun demiyorsun bana hiç.
Ben iyiyim anacığım, sen beni dert etme.
Telefonda da deyip duruyorsun ama nasıl etmeyeyim be oğlum? Bir yanım diyor ki, çık Nizam Bey'in karşısına. De ki, senin kızın kayboldu ama sen de benim oğlumu kaybettin de diyor.
Ama diyemiyorum işte.
Deme ana deme. Boş ver. Sen az daha sabret. Her şey düzelecek söz.
Ah be oğlum. Ah be oğlum. Sen o kızı bulmadıktan sonra nasıl düzelecek?
Gel. Getir kızım getir. Sağ ol. Hadi konuş. Anlat ne anlatacaksan.
Beyim.
Televizyoncular geldi galiba. Sen şu kapıya bir bakıver.
Çekilsene kapıdan misafirlerimiz girsin.
Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyurun.
Merhabalar.
Canım, kızım, Mercan, terlikleri versene misafirlerimize.
Hadi çocuklar.
Hoş geldiniz, buyurun.
Sağ olun.
Buyurun. Buyurun bu tarafa.
Suat Bey 2 dakika konuşabilir miyiz?
Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Şöyle buyurun. Nerminciğim, hoş geldin. Geç canım sen de şöyle. Hoş geldiniz.
Bugün tanıtımı çeksem bile parayı yetiştirirsem yayınlamama ihtimalim var mı?
Yani yayın bandının başına bir şey gelebilir. Hayat bu. Hem tanıtımın yayın zamanından önce yetişirsen yaparız bir şeyler.
Peki ne kadar vaktim var? Ne zaman yayın?
Her an olabilir. Her an.
Canım, Şirin ablanı aldı gel kızım.
Hayırdır hanımım? Bir şey yapılacaksa ben yapayım.
Yok be kızım. Suat Bey tanıtımda bütün ev halkı olsun dediydi ya. Çıksın o da. Beni bak. Sen de mi çıksan?
Yok hanımım, benim ne işim var? Şirin ablayı nereden alayım?
Şuradan sağa dön, aşağıda. Onunla gir de al gel.
Tamam.
Ah be oğlum, duramadın evde.
Ya anacığım nasıl durayım? Nizam amca beni evden kovmuş. E zaten amaç buluşup hasret gidermek değil miydi? E tamam işte buluştuk. Çay içeriz, çorba içeriz, otururuz, hasret gideririz.
Ay ama kırık ayaklı kahveci, çaycı, çorbacı gezdirme beni. Ay kaç gündür evde hapisim zaten. Neyse böyle arabayla gezelim de eseleneyim ben biraz madem.
İyi tamam anacığım, nasıl istersen. Ama sıkı tutun.
<laughs> Deli deli sürme ha.
Vallahi ben bilmem. Bakacağız.
Ay Barbaros, ay.